Sayın seyirciler, İstanbul Beşiktaş'ta bir polis memurunun şehit olduğu, bir polisin de yaralandığı kazayla ilgili davadan karar çıktı bugün. Ünlü yönetmen Sinan Çetin'in oğlu Rüzgar Çetin 6 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldıktan sonra tahliye edildi. İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 9 ay önce meydana gelen trafik kazası ile ilgili davanın 5. duruşması vardı. Tutuklu sanık Rüzgar Çetin ve avukatları duruşmada hazır bulundu. Celse arası şikayetinden vazgeçen şehit polis memuru İsmet Fatih Alagöz'ün eşi Özlem Alagöz'le kardeşleri Mehmet Akif ve Zafer Mustafa Alagöz duruşmaya katılmadı. Mütalasını açıklayan savcı Rüzgar Çetin hakkında bilinçli taksirle öldürme suçundan 22,5 yıla kadar hapis cezası istedi ve tutukluluk halinin devamını talep etti. Mahkeme heyeti de kararını açıkladı. Sanık Rüzgar Çetin'in bir kişinin ölümüne ve bir kişinin yaralanmasına neden olma suçundan 6 yıl 3 ay hapis cezası ile cezalandırılmasına karar verildi. Mahkeme heyeti Rüzgar Çetin'in tutuklu kaldığı süre, aldığı ceza miktarı ve mağdurların şikayetinden vazgeçmesi nedeniyle sanığın oy çokluğuyla tahliyesine karar verdi. Mahkeme Başkanı Erdoğan Şimşek ise tahliye kararına şerh koydu.